Arkadaşlar bugün ışık yaptım. Tıraş makinesinden. Şimdi ışığı kapatıp. Bakın hiçbir şey açık değil şu anda. Işık açık sadece. Kapatıyorum bakın. Görmüyorsunuz. Açtığım zaman etrafı aydınlık yapıyor, kapatıyorum. Açıyorum. Görüyor musunuz? Şimdi dışarı testi yapıyorum. Şöyle. Dur kapatayım. Bakın. Aydınlatma var bakın. Görüyor musunuz? Aydınlatma var. Dersem bak aşağıdan yapıyorum. Görüyor musunuz? Arabaların plakalarına iyi bakın. Görüyor musunuz? Muhtemelen yapıyorum. Çok güzel. Deneyebilirsiniz arkadaşlar.